Doğrusal yolda sabit yirmi metre bölü saniye ve otuz metre bölü saniye hızlarla hareket eden K ve L araçları şekildeki gibidir. Buna göre verilen konumdan kaç saniye sonra araçlar arasındaki mesafe iki yüz yetmiş metre olur? Araçlar sabit hızla hareket ettiği için K aracının aldığı yol yirmi çarpı T olsun. Yani T süre sonra aralarındaki mesafe iki yüz yetmiş metre olsun. L aracı ise otuz metre bölü saniye sabit hızla gidiyor. Çarpı T aldığı yolu, yani yer değiştirmeyi verecektir. Bu durumda K aracının aldığı yol yirmi T artı aradaki mesafe yirmi metre artı L aracının aldığı yol ise otuz T. Ne olmalı? iki yüz yetmiş metre olmalı. elli T eşittir iki yüz elliden T eşittir beş saniye çıkar. Dolayısıyla kaç saniye sonra demiş? beş saniye sonra araçlar arasındaki mesafe iki yüz yetmiş metre olur. Bu durumda doğru cevap B seçeneği.